Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Çin'den özel olarak getirttiğim bir şey içeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün korona içeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yazıyor arkadaşlar. Bu Çin'den özel olarak geldi arkadaşlar. Eğer bunun çekilişinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 10 like gelmeli. Neyse arkadaşlar şimdi koronayı arkadaşlar bunun içine dökecek. Vallahi çok korkuyorum. Arkadaşlar açtım. Arkadaşlar şu an döküyorum arkadaşlar içine. Gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için bu kadar zahmete giriyorum. Artık bir like atmanız lazım yani arkadaşlar. Arkadaşlar korona garip bir şeyler oluyor arkadaşlar korona. Arkadaşlar şimdi koronayı suyla karıştırdık. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar korona köpürüyor şu anda bazen. Arkadaşlar şu anda köpüklerin inmesini bekliyorum, görüyorsunuz. Yavaş yavaş iniyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum şu anda. Arkadaşlar sakın evde denemeyin bu sırada. Evet arkadaşlar şimdi korona içeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoda başıma bir şey gelirse arkadaşlar bu kanalı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son dileğim arkadaşlar sizden bu kanala abone olmanız. Arkadaşlar korona içtim. Arkadaşlar karnım ağrıyor biraz. Arkadaşlar videonun devamını getirebilir miyim arkadaşlar? Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar.